Selam.
Merhaba. Rüyanda ne gördün?
Çok mu ses yaptım?
Dişlerini gıcırdatıp duruyordun.
Neredeydin?
Eşyalarını al. Bir şey göstereceğim.
Ne?
Güven bana. Hadi gel. Bu taraftan.
Ah, soğukmuş. Hava aydınlanınca yapmak istemediğine emin misin? Hem hava da ısınır.
Hayır. Bekleyemeyiz.
<laughs> Ve söylemeyecek misin yani?
Bunu görmelisin.
Tek başına burada ne halt ediyordun sen böyle?
Huzursuzum.
<laughs> Sen de mi?
Güneye gittikçe etraf daha da güzelleşiyor sanki.
Devam mı etmek istiyorsun? Meksika'ya kadar gidelim mi?
Düşünmedim değil.
Manny'nin ülkesini görürüz.
<laughs> Evet, hikaye anlatırken biraz abartıyor bence.
Evet, muhtemelen öyle. Hepsini karanlıkta mı yaptın?
Evet. Hadi gel.
Böyle devam edersek bugünkü geziden önce yorulacağız.
O kadar uzak değil.
Hey, Mel iyi mi? Son birkaç gündür içine kapanmış gibi.
Yakında toparlanır.
Tuhaflığı bırak, beni korkutuyorsun.
Tuhaf davranmıyorum. Zıplarken dikkatli ol.
Mel'den ayrılacak mısın?
Ne? Hayır. Çok beklersin.
Ee, ben almayayım. Teşekkürler.
Zıplamak için koşman gerekecek.
Hepimiz senin kadar zarif olamayız.
Kesinlikle.
O da ne?
Yapabilirsin.
Çok yüksek.
Hadi.
Siktir.
Hey. Bana odaklan. Abby. Aşağı bakmayı bırak.
Alan. Buradan dönmeye mecbur muyuz?
Korkularının üzerine gitmek için bir fırsat bu.
Seni bir güzel dövsem nasıl olur?
Abby, oynaşmayı bırak.
Burası mı?
Başardık.
Yok artık. Şehir lan bu.
Evet.
Başkasına söyledin mi?
Önce sen gör istedim. Silahlı bir devriye şehirden karakola ilerliyordu. Şuradaki. Arada birkaç karakol daha var. Elektrikleri var. Silahlılar. Ve kalabalıklar.
Buluruz bir yolunu.
Pekala. Diyelim ki içeride. Nasıl ulaşacağız?
Devriyelerden birini sıkıştırıp doğrularız. Sonra da ne bileyim onu açığa falan çekeriz.
Evet, peki. O bilgiyi seve seve vereceklerine <laughs> eminim.
Hallederiz.
Sence mantıklı mı?
Ne yapalım sence? Neyin var senin ya?
Mel hamile.
Aa, güzel.
Sadece bu değil ama.
Tebrik etmemi ister misin?
Diğer herkes bunu gördüğünde dönmek isteyecek.
Ama ikna edebiliriz, değil mi? Sana güvenemeyeceğimi biliyordum.
Abby, ben de aynı şeyi istiyorum. Ama bedel ödemeden. Hey,
Dokunma.
dağ evinde görüşürüz.
Sikerler. Umurumda değil. Her şeyi tek başıma yapacağım. Nöbet yeri. Evet. Hemen ileride. Oh. Herife bak. Mel'i hamile bırakmış. Siktir. Yaşıyor musun? <sighs> Çok kalabalıklar. Ah, Çekil. Ah siktir. Omzum. Buradan nasıl çıkacağım? Bu kötü bir fikir Abby. Siktir. Şu nöbet yeri nerede? Tamam. Yakınlarda olmalı.
İşte böyle yapacaksın. Siktir, fena kayboldum. Kahretsin. Umarım bu kadardır. Hava kötüleşiyor. Joel nerede? At izleri. Devriye nerede?
Hadi. Bu taraftan.
Hemen arkandayım. Onu özledin mi?
Jesse mi? <laughs> Hayır.
Uzun zamandır birlikteydiniz.
Bak, Jesse harika biri. Ailesini severdim. Hala da severim ama artık otomatiğe bağlamıştım.
Neden daha önce konuşmadık ki bunları?
Bilmem. Canım istemedi herhalde. Sen de bana hiç Kat'ten bahsetmedin.
Evet yani. Pek de öyle konuşulacak bir yanı yok.
Vay.
Ne bileyim, bana pek hoşlanmadın gibi gelmişti.
Pek takmıyorum diyebiliriz.
Peki.
Bence çok yetenekli bir sanatçı. Şu sana yaptığı dövmeyi de seviyorum.
Eksik olma.
Bence sana uygun değildi.
Enteresan.
Kes sesini.
Tamam.
Atını şuraya bağla. Hey. Harika bir şey görmek ister misin?
Kendini kastediyorsun değil mi?
<laughs> Hiçbir şey bu kadar harika olamaz.
Aman be abi. Gidelim şapşal.
Manzara çok iyi değil mi?
Çok güzelmiş.
Kendine has güzel bir yol.
Nereye imzalıyoruz?
<laughs> Gidelim.
Siktir.
Bu tarafa kiminle geliyordun ki? Jesse'yle mi?
Eugene'le.
Evet. Aa, Eugene. <laughs> Ne komik adamdı ya.
<laughs> Hiç sorma. Ayrıca elektronik zımbırtılarla ilgili şeyleri de bana o öğretti. Umarım yetmiş üç yaşımızda öyle oluruz.
Umarım o günleri görebiliriz.
Bizi de kaydet.
Burası neymiş?
Ee, eskiden radyo kulesiymiş.
İşte oldu.
Gel hadi. Son durak ilerideki kasaba. Kendin bak.
Kasaba orada. Şu büyük kuleli olan mı?
Evet, sonraki gözlem yeri orada. Hadi atlara geri dönelim.